Evet, bugünkü VS'miz arkadaşlar 1 plat 3 bronz olacak. Şu an ilk tur olarak bronz arkadaşımızı tek bırakıyoruz. Eğer plat arkadaşımız yenerse bronzlar 2 olacak. Bu sefer plat 2 bronza karşı kapışacak. Yine yenerse 3 bronza karşı kapışacak. Bu sayede plat arkadaşımızın iddiasını kanıtlayacağız. Plat arkadaşım 3 bronzu yenebileceğini söylemişti bana. Evet. Şimdi Fizz bronz olan arkadaşımız, Heim plat olan arkadaşımız. Şu an ilk VC'yi atıyoruz. İlk turu. Bakalım hangi arkadaşımız yenecek? Evet. Benim şahsi görüşüm Heim almakla çok mantıklı bir iş yaptı. Çünkü ilk rakibini öldüren turu kazanacağı için Heim early, daha çok early hero'su. Fizz'e göre ilk başta daha fazla başarılı olacaktır. Ama tabii ki hiçbir şey belli olmaz. Ama ben bu eli çok rahat bir şekilde Heim'in alacağını düşünüyorum. Plat'ın. Evet. Heim taretleri dizdi. Şu an Fizz'i bayağı bir dövmeye başladı. Bakalım. Oo, güzel bir W geldi Heim'den. Evet. Fizz zor durumda. Fizz'in zaten yarı canından fazlasını götürdü. Dakikada 2.30. Bakalım. Eğer bu turu Plat arkadaşımız alırsa bir sonraki turda Plat arkadaşımız 2 bronza karşı kapışacak. O turu da alırsa 3 bronza karşı kapışacak. Evet. Şu an Heim'in güzel bir taret baskısı var Fizz'in üstünde. Plat olmak bu olsa gerek. Fizz fazla minyon alamıyor. Canı da yarım şu an. Heim'in mana ve can değerleri full. Şu an ciddi bir yüksek avantaja sahip Heim. Ama zaten ilk öldüren kazanacağı için bronz arkadaşımızın Fizz alması çok mantıksız oldu. Heim early'de çok çok daha iyi Fizz'e göre. Ama tabii Fizz dayanabilirse, oyun biraz daha late'e kalırsa Fizz hani bir ulti, bir W, sonra QE klasik kombosunu yapıp Heim'i çok rahat alabilir. Çok daha kaçabilen bir hero. Ama o vakte kalmadan Heim'in bu maçı alacağını düşünüyorum. Şu an izliyoruz, evet. Heim ciddi baskı kuruyor Fizz'in üstünde. Fizz'i ciddi bir şekilde dövdü şu an.
Evet, Fizz gerilere gitti. Neyi bekliyor ben de bilmiyorum. Hem bayağı bir kastı şu an. 27 milyonda 28 Heim. Fizz daha 3 milyon almış. Yani skor cidden ciddi bir fark var. Ama <clears throat> Plat'ın şöyle bir hata yaparsa, eğer kule altı Fizz'i kesebilmek için saldırırsa Fizz'in bir şansı olabilir. Ama arkadaş Plat olduğu için böyle bir hataya düşeceğini düşünmüyorum. Bronz çok rahat bir şekilde böyle bir hataya düşer. Ama Plat düşmez. Deminki örnekte gördüğünüz gibi orada çok rahat kesebilirdi onu biraz daha kovalasa. Ama riske girmek istemedi. Çünkü eğer kovalarsa sıkıntı olur. Çok rahat bir şekilde alabileceği maçı belki kule yüzünden kaybedebilir. Bu zaten klasik LoL oyunlarında bronz hatasıdır. Evet, şu an Fizz saldırdı. Güzel bir atak. Oo evet. Fizz az da olsa durumu eşitledi. Evet. Durumu eşitledi derken Heim'in tek bir W'suyla Fizz yine mağdur durumda ve Fizz B atmak zorunda kaldı. Evet, Fizz B attı geldi. Heim hala base atmadı. Evet. Fizz'i level 6 alınca biraz daha rahatlayacak ve Fizz saldırdı. Evet, evet galiba Fizz'i kaybediyoruz. Kalkan da boşuna gitti ama Heim'in de bu arada ultisi boşuna gitti. Bakalım taretler güzel saldırıyor. Fizz zor durumda. Canı çok az. Evet, bence oyun şu an bitti. Bakalım ve evet, ilk turu Plat kazanıyor. İkinci turda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, ikinci turumuza geçtik arkadaşlar. Plat arkadaşımız Brand aldı. İki bronz arkadaşımız Zed ve Fiora aldı. Plat yine mantıklı bir seçim yaptı. Brand Early'de diğer iki hero'ya karşı çok daha iyi. Zed ve Fiora'ya karşı. Bakalım maçın sonucu ne olacak? Bu sefer Plat arkadaşımız iki bronza karşı kapışıyor. Eğer bu turu da geçerse bir sonraki tur, yani 3. turda 3 bronza karşı kapışacak. Tabii ki 2 kişi yapılabilir ama 3 çok daha zor olacak. Bakalım maç sonucu ne olacak arkadaşlar. Bu arada kuralları biliyorsunuzdur. İlk ölen kaybediyor. İlk öldüren kazanıyor. Plat arkadaşımız 2 bronzu da öldürebilirse ölmeden kazanacak. 2 bronz arkadaşı da Brand'i ölmeden öldürebilirse kazanacaklar. Şu an maç iyi başladı. Bronzlar iki kişi oldukları için yani Brand'e üstünlük bırakmıyorlar. Yine minyon alabiliyorlar. 3'e 2 minyon. Evet. Evet, biraz ileri aldım arkadaşlar. Yine oyun sakin sürüyor. Brand minyon üstünlüğünü Sonunda kazandı. HP'ler ve manalar eşdeğer. Yani karşılıklı dövüşmeler yok şu an. Karşıda Zed, Fiora çok etkili değil ama Zed Q'suyla yani yeteri kadar değil ama gerekli dövmeyi yapıyor. Şu an hala oyun devam ediyor. Evet, Fiora'dan güzel bir atak. Bakalım. Evet, yakın dövüşe Zed sonunda ilk atağını yapabildi Brand'e karşı. Brand'in manası ve canı çok azaldı arkadaşlar. Sanırsam Brand'in bu tur işi zor arkadaşlar. Yani ikinci turdan elenecek gibi gözüküyor Brand. Ama hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Karşıdakiler bronz. Bir olur. Brand'in çok az canı kalır. Kule altı girerler. Yani genelde sonuçlar böyle oluyor. O yüzden kaybederler. Hiçbir şey belli olmaz. Şu an Brand'in minyon üstünlüğü devam ediyor. Ama canını da aslında doldurdu. Bakalım. Evet, can potları bitmiş. Bir B atması gerekebilir. Manası bittikten sonra. Fiora ile Zed'in can potları hala duruyor. Evet, Fiora'dan güzel bir atak geldi. Stun'ı yedi. Oo, evet. Aslında flash. Hadi be. Ha, evet arkadaşlar. Brand GG. Evet, GG. Sağlık olsun diyelim. Plat arkadaşımız 2 bronza karşı kazanamadı maalesef ki.